I can explain better in my own <laughs> language. If you know Turkish, I can speak in Turkish.
Dünyanın En Güzel Koyları Birliği Başkanı Bodrumlu iş adamı Galip Gür tarafından davet edilen Patmos Belediye Başkanı ve turizm yetkilileri Bodrum'da çeşitli ziyaretlerde bulunuyor.
It is really very nice, long, long before, instead of waiting for our states.
Bodrum'la turizm işbirliğini güçlendirmek için 2 günlüğüne Bodrum'a gelen heyet bir dizi ziyaretlerde bulundu. Galip Gür önderliğinde sabah saatlerinde Türkiye Seyahat Acentesi Bodrum Yürütme Kurulu'nu ziyaret eden Patmos Belediye Başkanı Grigoris Stoikos ve Dünyanın En Güzel Koyları Birliği Başkan Yardımcısı Christodoulou Alexander Başkan Sevinç Gökbel'le görüştü.
All these areas, nearly every month there is a program to Greece from TÜRSAB.
Samimi bir ortamda gerçekleşen görüşmede Patmos heyeti ile TÜRSAB yetkilileri karşılıklı görüş alışverişinde bulundu. Düzenlenen ziyaret hakkında Kent Haber'e bilgiler veren Dünyanın En Güzel Koyları Birliği Başkanı Galip Gür, Bodrum'un Dünyanın En Güzel Koyları'nın Türkiye'den tek üyesi olduğunu hatırlattı. Yunanistan'da da Dünyanın En Güzel Koyları Birliği üyesinin Patmos olduğunu ifade eden Gür, ziyaretle ilgili şunları söyledi.
Biz bir örgütün içerisinde, dünya örgütünün içerisinde birlikte bir üyelik yapıyoruz karşılıklı. Tabii bunun neticesinde onlar da bizimle işbirliğini arttırmak istediler Bodrum'la. Adalarımız biliyorsunuz çok yakın birbirimize ve bu turizm işbirliğini arttırmak için böyle bir talepte bulundular. Biz de bu işi organize ettik. Burada onların belediye başkanı, belediye başkan yardımcısı ve bizim koyların temsilcisiyle beraber bir ziyarette bulundular bize. Bu 2 günlük ziyaret içerisinde buradaki yetkililerle görüşmeler yaptık dün. Belediye başkanımıza gittik, kaymakamımıza gittik. Marinaları geziyoruz. Bugün de TÜRSAB'la bir toplantı yapıyoruz. Yani bu bir ön çalışmadır. Bu işbirliğini, Patmos'la olan karşılıklı işbirliğini nasıl arttırabiliriz diye en yüksek düzeyde, oranın kendi ölçülerinde en yüksek düzeyde buraya gelip bizi ziyaret ettiler. Ve şimdi bu olanakları araştırıyoruz ama çok güzel gelişmeler var. Sanırım Patmos diğer adalar gibi Bodrum çevresinde yaşayanlar ve tekne sahipleri olsun, misafirler olsun yeni bir destinasyon olarak önümüzdeki sene ortaya çıkacak gibi görünüyor.